Bir açılış görüyoruz. Peki bugün için nasıl bir göstergedir Borsa İstanbul'un açılışı için? Hemen bir yorum alalım. Halil Reçber var telefon attığımızda, XTB Menkul Değerler Strateji Müdürü. Halil günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Berfu.
İyi yayınlar. Aslında dün yine sert satışın devamını gördük. Bugün için nasıl bir gün olur, sen ne bekliyorsun?
Evet, bugün aslında dün seans sonunda gelen alışlar gerçekten önemliydi. Çünkü biz son 6 iş günde baktığımızda neredeyse %12 tepki verdikten sonra çok normal olarak da bir %4'lük bir %4,5'luk bir geri çekilme yaşamış olduk dün itibariyle. Hem Borsa İstanbul tarafında hem vadeliler tarafında. Bu manada baktığımızda en azından BIST 100 tarafında özellikle bugünden sonra yukarıda 67.500 seviyesi üzerinde bir kapanış yapacak olursak günün ikinci yarısı da bu anlamda önemli olacaktır. Çünkü enflasyon verisi de var. Normal şartlarda 67